Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizlere ücretsiz Minecraft indirmeyi göstereceğim. <clears throat> Önce sizin bir Telegram'ınız olması gerekiyor. Bende var. Siz yükleyip indirip kurabilirsiniz. Ben kurdum, indirdim, yükledim. Buradan giriyorsunuz. Minecraft A P K yazdığınız zaman A P K nokta free geliyor. Buraya öyle yazmayacaksınız. bir nokta on dokuz bir on dokuz dediğinizde bakın şuna tıklıyoruz. Buradan geliyoruz. Buradan şunu seçiyoruz. Şimdi ben bunu, bunu buradaki buna tıkladığımız zaman ona tıkladığımız zaman inmeye başlıyor. O bütün indikten sonra siz Minecraft'ın inmesini bekliyoruz. Ben şimdi indir, indirip geleceğim. Arkadaşlar ben de indi. Ben şimdi burada bakın böyle bir şey geliyor. Buna tıklıyorsunuz. Sonra buradan indir falan filan geliyor. İndir falan filan indirleri falan yapıyorsunuz. Sonra yükle diyor en sonunda da. Yükleye de basıyorsunuz. Bir dakika bekliyorsunuz. İniyor. Sonra da aç diyor. Açmayın. Açabilirsiniz ama açmayın da bir bakın inmiş mi inmemiş mi. Bakın şöyle geliyorsunuz. Ben böyle bir şeye bıraktım bunu. Bakın Minecraft. Minecraft deneme sürümünü indirmek içinse orada tabi aynı yapılanları bakın yapabilirsiniz. Burada var galiba. Geliyorsunuz buraya yazıyorsunuz. Minecraft Trial ya Trial yazdığınız zaman böyle A P K Download Free'ye giriyorsunuz. Mine, e, Minecraft Total falan filan yazıyor. iOS için var, Android için var. Bu burada orijinal değil hepsi. Yani başka türleri arayıp bulabilirsiniz. Ben de şimdi böyle yani. Ben indirmişim. Hazır şöyle kalıyor. Bende vardı. Ben de indirmek oluyor yani. İndirmek olmuyorsa siz de indirebilirsiniz. Arkadaşlar bay bay. Videomuz bitiyor. Bitti. Hatta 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 arkadaşlar.